Zümra, Taha'ya ne oldu bana anlat bir.
Anne dur gelsin, tamam mı?
Hayır, sen anlat, ne oldu?
Anne gerçekten kanamış.
Ne oldu da kanadı abinin dişi?
Anne bence de hastaneye gidebiliriz.
Tamam, abinin dişi niye kanadı bana bir anlat.
Anne böyle böyle oyun oynuyorduk. Ee, sonra da öldü çarptık.
Abinin dişi nereye çarptı da kanadı?
Şurası.
Senin yüzünden çarpmış, sen vurmuşsun abine.
Anne bak şurası kanamış her yere.
Tamam, sen vurmuşsun abine, gel buraya.
Hayır anne, bir bakıp geliyorum.
Kime, abine mi bakıp geliyorsun?
Evet.
Tamam. Mehmet, bana olayı anlat.
Zümra şimdi e, Taha'nın diş etine böyle vurdu diş etine. Sonra e, e, Taha ağladı, kan çıktı.
Anne bak. Anne bak her yeri kanamış.
Taha Yusuf ağladı böyle e, diye sonra kan çıktı dişin etine.
Anne bak peçete almış kanamış.
Çok mu kanamış?
Evet.
Ama Zümra yaptı.
Senin yüzünden sen kanatmışsın.
Anne hastaneye de gidebiliriz.
Hayır, hastaneye gitmeyeceğiz.
Gideceğiz gideceğiz.
Taha böyle ağladı.
Sene, seni hapse atsınlar.
Ee,
Sen abinin dişini kanattın.
Hayır hapse gitmeyeceğiz.
evet Zümra'yı hapse atsınlar.
Seni hapse atacaklar.
Anne dün kız Elif, ha, dün kız Elif şey e, dün hapse gitti.
Zümra seni
He. Mehmet, kardeşini hapse atalım mı?
atak.
Anne hayır e, böyle koru.
Mehmet, Zümra'yı hapse atıyoruz.
Tamam.
Anne bizim hapsimiz yok ki ya.
Neyimiz yok?
Hapsimiz.
Hapsimiz mi?
Evet.
Babanın karakolundaki hapse atacağım seni.
Hayır anne.
Bir daha bizle görüşmeyecek.
Babanın... O zaman cezalısın.
Hayır anne.
Kalk ayağa, kalk ayağa.
Anne, anne. Bir Anne, anne bak şurada kanamış yani.
Kalk ayağa. Tek ayak üstünde dur. Gel buraya, cezalısın.
Zümra için ben dururum.
Tek ayak üstünde duracaksın. Bir ayağını kaldır Zümra. Zümra, bir ayağını kaldır. Bak ya, hapse atmak şar- farz oldu. Zümra'ya cezalı.
Anne bak.
<laughs> Zümra, abinin dişi hala kanıyor mu?
Ben de bir deneyeyim.
Evet.
Kim kanattı?
Ee, ben.
Sen mi?
Evet.
Tamam, suçunu itiraf ettin, seni hapse atacağız. Zümra, kim kanattı abinin dişini?
Ben.
Ne, sen nasıl gücün yetti? Sen üç yaşındasın, o on bir yaşında.
on bir yaşında yani Zümra bile Taha'yı dövdü.
Anne. Ben böyle kapıyı çektim. E, sonra da açtım.
Abinin yüzüne vurdun yani.
Zümra bile Taha'yı dövdü yani.